arkadaşlar bugün çok güzel bir şekilde tepsi boyayalım dedim birlikte Hadi başlayalım o zaman şimdi önceliğimiz şöyle anlatarak boyamak istiyorum önceliğimiz tepsimizi bir güzel e, zımparalayacağız zımparamızı alıyoruz ve bu şekilde zımparalamaya başlıyoruz Bu şekilde tabii her yerini yapacağız ben içinden süngeri çıkaracağım öyle de yapacağım zımparamızı bitirdikten sonra zımpara tozunu toplamak için ıslak mendille siliyoruz. Tabi ben uzmanı değilim ama sadece kendimce amatörce yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Karalama işlemi ve temizleme işlemi bittikten sonra kadensin lila boyası ve beyaz boyasını birazcık karıştırdım. Şimdi öncelikle astarımızı atıyoruz, İlk boyamızı atıyoruz. Tabii boyanın fazlasını bırakıyoruz buraya. Haydi Bismillah. Şu anda her yerde olup olmaması o kadar önemli değil. Çünkü astar bu. Asıl önemli olan aşama son aşama. hepsimizi annemin yardımıyla çevirdikten sonra ikinci katı e, arkasına atıyoruz aslarımızı. Tabi bu sallanacak diye ben şu an çok korkuyorum. Atamıyorum. Sallanıyor ya. Hah. Annemin yardımıyla. Evet. O tutuldu. Teşekkürler <laughs> Spirmin. Burada böyle aldıktan sonra Astarımızı attıktan sonra astar boyamız kurudu ve şimdi son kat ikinci kata geçiyoruz. Tabi e, tersten kuruttuğumuz için en son bu pozisyonda kaldığı için buradan başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Renk o kadar net görünüyor. Evet ya ben küçük ayağımdan neden destek almamışım ki az önce. Gayet mantıklı oldu. Şöyle boya kalmamış. Şimdi oldu. Ya ben biraz en son boya kalıntılarını zımparayla alıyorum çünkü biraz fazla bırakabiliyorum arkadaşlar. Onları bazen annem toparlıyor. kuruttuktan sonra şimdi asıl boyamıza tekrar geçiyoruz son rütüş olarak. Arkadaşlar. Ay. Evet oralar düzenleyeceğim. Lütfen öyle düşünmeyelim. Yok kim ben sakar asla değil. <laughs> <laughs> Bu şekilde Annem arkadan sinsi sinsi gülüyor ama Neyse Yani Bir şey diyemiyorum şu anda Boyamama odaklandığım için almışım Tamam. İçini bitirdik. Sıra kenarda ince ayrıntılarımız da. Arkadaşlar. Önce... oraya boya olduğunu farkındayım dağıtacağım onları birazcık maalesef böyle dışına geliyor. Neden Arkadaşlar boyası kuruduktan sonra şimdi kolay transferine geçiyoruz. Kolay transfer modelimizi şu şekilde kestik biz. Bunu ölçülerindirdik. Şimdi yapıştıracağız. Yapıştırma işlemi tamamen bizim eski çocukken kullandığımız Dövmeler gibi. Onu göstereyim. Bu yüzeyini yapıştıracağım. Bir diyorum. Çok korkuyorum. dakika. Ay. Galiba oluyor. Şu şekilde koyduktan sonra üzerine ıslak süngerle geçeceğiz. Yapıştırma işlemine başlayacağız. Şu şekilde Bolca ıslatıyoruz. Bol bol. Bıcak bıcak da ne için ses çıkıyor. bastırıyorum ama şu şekilde bolca bombe oluştu. Onu gidermeye çalışıyorum. Yanmanın yanına bakıyorum acaba o <laughs> bitirdikten sonra şimdi üst kağıdını çekiyoruz Hadi Bismillah birazcık olmadı gibi ama şuraları Bence güzel oldu <laughs> şimdi en son kenarlarının boyasını yapacağız ve üstüne verniğini atacağız bittikten sonra üstünün kenar süslemesine geçiyoruz platin ve bakır renklerini karıştırdık parlak metaliklerini Evet öyle ince ince ayrıntılı bir şekilde gitmemiz gerekiyor ama ben çok korkuyorum. Gidemiyorum çok fazla. Aha, açık oldu acaba? sıra e, transfer yaptığımız çiçekleri minik minik böyle tomurcuk oturtmada boncuk bo e, boncuk boya evet boncuk boya ile minik minik ama ben bunu sıkamıyorum. O apayrı bir mevzu. Şöyle şöyle olması gerekiyor ama bir dakika arkadaşlar. En son çıkıyordu yanlış hatırlamıyorsam. <laughs> görmediyse. Şu şekilde Minik minik tomurcuklarını oluşturacağız. Evet. Daha sonra bunu aynı çok sert yalnız. Bu şekilde. Minnak minnak az az. Dekoratif tutkalımızla boncuk boyaları kuruttuktan sonra üstünden geçiyoruz yapışkanı çıkmaması için arkadaşlar şöyle Bismillahirrahmanirrahim bu şekilde bol bol geçiyoruz ki çıkmasın diye transfer boyamızda kurumadan şunu dağıtalım yapıştırıcımız da kuruduktan sonra sıra tabii ki son aşama verniğimize geliyoruz. Çok şükür bitti. Verniğimizi alıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle. Şöyle. Vernik biliyorsunuz parlaklık vermesi için arkadaşlar. ve su olayını su bazlı olduğu için illa parlaklık değil birazcık da su mevzusundan dolayı da yapıyoruz. Şuraya birikme oldu. biraz fazla almışım. Ön yüzümüzü de verliyoruz. diyoruz. De bitirdikten sonra kurumaya bırakıyoruz. üstünde güzel kahvelerimizi içmeye hazırlamış olduk. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı unutmayalım lütfen.